Hala hakkında sayısız yorum yapılan, övülen, yerilen bir isim Charles Darwin. Ancak evrim ve Charles Darwin hakkında konuşmadan önce evrim ve türlerin kökenine dair teoriyle ilgili yeterli bilgiye sahip olduğumuzdan emin miyiz? on dokuzuncu yüzyılın en önemli bilim insanlarından olan Charles Darwin, aynı zamanda tarihin çok yanlış anlaşılmış figürlerinden birisidir. Darwin evrim teorisini teorize eden ilk kişidir. İnsanoğlunun maymunlardan evrildiğini söylemiştir, Tanrı'nın varlığını reddetmiştir. Peki tartışmalarda büyük bir özgüvenle söylenen bu savlar ne derece doğru? İlk olarak insanların maymunlardan evrilmesi meselesine değinmek gerek. Darwin'in kuramıyla ilgili en büyük yanlış anlaşılma, insanların maymunlardan evrildiği düşüncesidir. Üstelik konuyu bu şekilde anlayanların sıklıkla, eğer insanlar maymunlardan evrildiyse neden hala maymunlar var dediğini işitiyoruz. Ya da ben maymundan gelmedim, gelenler düşünsün diyerek gerçek olmayan bir gerçekliği dahi reddedenler var. Darwin'in bin sekiz yüz yetmiş bir yılında yazdığı İnsanın Türeyişi adlı kitabını incelediğimizde ise yazdıkları aynen şu şekildedir. Rastladığım benzerlikler beni bir adım daha öteye taşıdı ve mevcut tüm canlıların tek bir prototipten türediği sonucuna vardım. Yaşayan tüm şeylerin sayısız ortak noktası vardır. Kimyasal kompozisyonları, jerminatif kesecikleri, hücresel yapıları ve büyüme ve çoğalma yasaları birbirine oldukça benzerdir. Bu açıklamalardan varılacak sonuç ise Darwin'in insan ve maymunlar arasındaki benzerliğe dayanarak anlaşılır şekilde açıklamaya çalıştığı teori zaman içerisinde çarpıtılmıştır. Maymunlar ve insanların ortak ataya sahip canlılar olması gerçeği, insanların maymunlardan evrildiği şeklinde yanlış yorumlanmıştır. Daha anlaşılır biçimde ifade etmek gerekirse, maymunlar ve insanlar arasındaki ilişki ebeveyn ve evlat ilişkisine değil, kuzen ilişkisine benzemektedir. Genetik araştırmalar ve fosil kayıtlar ışığında insanın da üyesi olduğu primat takımının evrim sürecinde günümüzden yaklaşık altmış beş ila elli beş milyon yıl arasında Paleosen dönemde ortaya çıktığı tespit edilmiştir. Hominidae ailesi veya büyük insansı maymunlar on beş ila yirmi milyon yıl önce Miyosen dönemde Hylobatidae ailesinden ayrılmıştır. Yaklaşık on dört milyon yıl önce Ponginae ve orangutanlar Hominidae ailesinden ayrılmıştır. Goril ve şempanze ata formlarının da Homo cinsine giden soy hattından beş ila altı milyon yıl önce ayrıldığı düşünülmektedir.
Homo cinsi veya insan ailesi zamanımızdan yaklaşık iki nokta dört milyon yıl önce Afrika'da Hominini ve Australopithecine türlerinin son ortak atasından evrilmiştir. Bu anlamda insanın yakın dönem evrimi, insan ve şempanzelerin ortak ataları olan popülasyonların birbirinden ayrılmasından sonra başlamıştır. Bu iki popülasyondan insanın ortaya çıktığı grup ile bu grubun tüm nesli tükenen soyları hominini olarak adlandırılırlar. Bir başka yanlış bilgi ise Darwin'in evrim teorisini şekillendiren ilk bilim insanı olduğudur. İşin aslında Darwin'in döneminde dahi evrimsel biyoloji yeni bir dal değildi. Evrime dair ilk teoriler bilindiği kadarıyla milattan önce yedinci yüzyıla uzanmaktadır. Günümüze yaklaştığımızda ise evrim teorisinin Darwin'den önce Katolik bilim insanı Jean-Baptiste Lamarck tarafından öne sürüldüğünü görürüz. Böyle bir yanlış bilginin nasıl olup da yayıldığını anlamak ise kolaydır. Evrim teorisinden söz eden ilk insan Darwin değilse de tüm türlerin tek bir ortak atadan gelmiş olabileceğini ilk öne süren bilim insanı odur. Evrim teorisiyle ilgili çalışmalarına Darwin'den önce başlayan bir başka isimse Robert Chambers adlı bilim insanıdır. Lamarck'ın eserine dayanarak kendi evrim yorumunu ortaya koyan Chambers, ortaya attığı yeni fikirler ile Darwin'in de takdirini toplamıştır. Hatta Darwin'in bin sekiz yüz elli dokuz yılında yayımlanan eseri Türlerin Kökeni'nin ilk baskısında yer alan bazı kısımlarda Chambers'a referans verilmiştir. Gelelim Darwin'in ateist olması olayına. Ateist olmakla yaşadığı dönemde de çokça suçlanan Darwin, bu suçlamaları yazdığı mektuplarda ve otobiyografisinde reddetmiştir. Darwin'in cevabı kısaca şu şekildedir. Bir tanrının mevcudiyetini reddetmediğim için ateist olduğum söylenemez. Benim durumum için agnostik kelimesinin kullanılması çok daha yerinde olacaktır. Darwin'in bunu söylemesi oldukça mantıklıdır. Çünkü bir bilim insanı olarak elinde kesin kanıtlar bulunmadıkça net yargılara varmanın doğru olmayacağının farkındadır. Üstelik yaratılış ve evrim düşünceleri arasındaki ezeli sandığımız kutuplaşma çağımızda yaratılan bir algıdır. Darwin'i yeren ya da onun pişman olmasını çok isteyen kişilerin bir başka iddiası ise Darwin'in ölüm döşeğindeyken Hristiyanlığa geri döndüğü yönündedir ve bu hikayede en az öncekiler kadar yanlıştır. Bir bilim insanının evrim teorisine katkıda bulunmuş olmasının Tanrı inancıyla çelişir gözükmesi, insanların kutuplaştırılmasından kaynaklanmaktadır ve Darwin'in zihninde bu iki fikrin çelişki halinde olması zorunlu değildir. Umarız ki bizler için de bu fikirler dışlama ve ayrışma sebebi olmasın ve bilmeden reddedilen şeyleri biraz olsun anlamaya çalışalım. Peki evrim nedir? Kanıtları nedir? Daha başka neleri yanlış biliyoruz? Biraz daha yanlışlar üzerinden giderek doğruları açıklayalım.
Evrim teorisi adı üstünde bir teori, kanıtlanmadı. Hayır, kanıtlandı. Ancak bu konuyu aydınlatabilmemiz için hipotez, teori ve kanun arasındaki farkı bilmemiz gerekli. Hipotezler, çevremizde gördüğümüz sorunlara yönelik geliştirdiğimiz geçici, muhtemel, değişimine ve yanlışlanmaya son derece açık cevaplardır. Kanunlar, bu hipotezlerin defalarca test edilip her seferinde aynı sonucu vermesi sonucu artık değişemeyeceği, sonsuza kadar sabit kalacağı anlaşılan doğa yasalarıdır. Teoriler, hipotezler ile kanunlar arasındaki bağlantıyı sağlayan bilimsel araçlardır. Hipotezler bilimsel olarak oldukça özel açıklamalardır. Hipotez ve gerçeklerin üzerinden geçilip, test edilip daha genel açıklamalar elde edilebilir. Bu daha genel açıklamalara da teoriler denir. Kısacası hipotezler gerçeğin inşasında, teoriler ise gerçeğin açıklanmasında kullanılır. Evrim bir kanundur. Evrim teorisi, evrim gerçeğini açıklayan bilimsel araçtır. Tıpkı kütle çekimi kanununu açıklayan kütle çekimi teorisi gibi. Tıpkı canlıların hücrelerden var olduğu gerçeğini açıklayan hücre teorisi gibi. Bu kanıtlar içerisinde fosiller, işleyişini kaybeden organlar, sağ üstten çıkan karttan videoda da görüntüleyebilirsiniz ve ara formlar bulunmaktadır. Evrim gözlemlenebilmiş ve kanıtlanabilmiş değil. Yanlış. Evrim pek çok laboratuvar deneyi, doğal gözlem ve fosillerle reddedilemeyecek bir şekilde kanıtlandı. Hatta evrim teorisi en güçlü teorilerden biridir. Evrim bu gücünü halen daha devam edebilmesinden alıyor. Şu anda bile evrim mikro düzeyde devam etmekte. Hatta bunu kanıtlayan Lenski'nin deneyine bir göz atalım. Günümüzde çoğu insanın evrim kuramı ile ilgili en büyük soru işareti onun gözlenemez olmasından kaynaklanmaktadır. Elbette ki bir bilim olarak evrim gözlenemez ya da gözlenmemiş değildir. Tam tersine her an, her saniye gözlenmektedir. Tek sorun, gözlem sözcüğünden tek anlaşılan anlık ve büyük gözlemler olmasıdır. Topu bıraktığımızda yere doğru düşmesinin kütle çekimini göstermesi gibi, kendi haline bırakılan bir canlının bir başka türe evrimleşivermesini görmek isteriz. Ancak böyle bir bakış açısı son derece sakıncalıdır. Zira evren dahilindeki her yasa aynı hızda ve zaman aralığında çalışıyor olmak zorunda değildir. Örneğin kütle çekimini bir topu yere bırakarak kolaylıkla gözleyebilirsiniz. Ancak aynı kütle çekimi yıldızların çekirdeklerini dengede tutan bir kuvvettir ve yıldız ömrünü sürdürdükçe ve bünyesindeki madde miktarı azaldıkça söz konusu kütle çekimi dengesi değişmektedir. Bunun sonucunda yıldız nihayetinde çöker ve süpernova adını verdiğimiz bir patlamayla parlayarak başka yıldıza, nötron yıldızına veya kara deliğe dönüşebilir. Topun yere bırakıldığında yere düşmesine neden olan kütle çekimini anlık olarak gözleyebilsek de, bir yıldızın ömründeki değişimleri anlık olarak gözlemek o kadar kolay değildir.
Bu sadece çeşitli boyutlar ve ölçeklerde çeşitli yasaların farklı hızlar ve etkilere sahip olabileceğini göstermektedir. Benzer şekilde evrimi, kıtaların hareketini, iklim değişikliğini ve tüm bunların devasa etkilerini birdenbire gözlemenin herhangi bir yolu yoktur. Ancak dikkatli bir gözle bakılacak olursa, bu tür yavaş ve upuzun zaman dilimlerine yayılmış süreçlerin kısa vadedeki etkilerini görmek ve hatta akıllıca tasarlanmış deneylerle bunların hızlarını artırmak, böylelikle daha kolay gözlemler yapabilmek mümkündür. Lenski, otuz yılını alacak bu çalışma için E coli bakterilerini seçmişti. Peki neden? E coli bakterileri gram negatif, fakültatif olarak oksijensiz solunum yapan çubuk şekilli bakterilerdir. Bakteriyel konjugasyon ile değil, eşeysiz olarak ürerler. Biyoloji deneylerinin en sevilen bakteri türleri arasında yer almaktadırlar. Normalde sıcakkanlı hayvanların bağırsaklarında yaşarlar. Aslında çoğu E coli bakterisi zararsızdır. Ancak bazıları gıda zehirlenmesine yol açabilirler. Bunun haricinde zararsız olanları vücudumuzda yer alırlar ve K iki vitamininin sentezlenmesinde rol alırlar. Hatta bazı E coli soyları bazı diğer zararlı bakterilerin bizi hasta etmesine bile engel olabilir. Deneyde E coli bakterilerinin kullanılmasının birkaç amacı bulunmaktadır. Bunlardan ilki söz konusu bakterilerin bölünme hızının iyi şartlar altında yaklaşık yirmi dakika olmasıdır. Yani bu bakteriler ortam şartları uygun olduğunda her yirmi dakikada bir defa bölünürler. Bir diğer deyişle E coli bakterileri evrimsel süreçte her yirmi dakikada bir nesil atlarlar. Kıyaslama olması açısından insanların ömrünün seksen sene olduğunu ve bu sürede ortalama otuz yaşına ulaştıklarında ürediklerini, böylece bir neslin aşılmasının otuz sene kadar sürdüğünü söyleyebiliriz. Yani bir insan ekstrem durumlar dışında ömründe en fazla iki veya üç insan nesli görebilmektedir. Öte yandan bir insanın seksen yıllık ömrü boyunca E coli bakterileri iyi şartlar altında iki milyondan fazla nesil atlayabilirler. Bu da bakterilerin hızlı nesil değişimlerini gözlemleyebilmemiz adına adeta evrimi hızlandırmak demektir. Evrimsel biyolojide değişim, nesiller ile doğrudan ilişkilidir. Bir canlı ne kadar hızlı nesil atlıyorsa belli bir sürede evrimleşerek atalarından farklılaşma olasılığı o kadar yüksek olacaktır. Bu nedenle aşırı hızlı üreyen virüsler aşırı hızlı evrim geçirirler ve bizim aşılarımızı alt edebilirler. Öte yandan filler, insanlar ve diğer iri hayvanlar çok daha yavaş ürerler. Bu nedenle çok daha yavaş evrimleşirler. Bir diğer açıdan düşünecek olursak, evrimsel biyoloji dahilinde fiziksel bir değişim gözlemlemek için geçmesi gereken nesil sayısı kabaca bin olarak tahmin edilmektedir.
Bu sayı elbette ki türden türe ciddi anlamda değişmektedir. Ancak ortalamada bin nesil atlayan bir türün atalarıyla birebir aynı gözükmesi oldukça güçtür. Bin neslin geçmesi için insan türünün otuz bin yıl boyunca gözlenmesi gerekmektedir. Buna karşılık E coli bakterisinde bin nesil sadece üç yüz otuz saat civarında, yani on dört gün sürmektedir. Deneyde E coli soy hatlarının kullanılmasının bir diğer nedeni bu canlıların bakteriyel konjugasyon ile değil eşeysiz olarak ürüyor olmasıdır. Bu sayede cinsel üremeden kaynaklı crossing over gibi genetik süreçlerin veya cinsel seçilim gibi ek seçilim baskılarının etkisi tamamen ortadan kaldırılabilmektedir. Deney sadece mutasyonlar etkisi altında doğal seçilim yoluyla evrimi incelemektedir. Bir diğer sebep bu bakterilerin kolaylıkla dondurulabilir olmasıdır. Zira evrimsel süreci bir film şeridi olarak düşünecek olursak, fosil kayıtları bize bu şerit içerisinden anlık kesitler sunmakta. Fosillere bakarak bundan milyonlarca yıl önceki canlıların ne tür özelliklere sahip olduklarını ve ne tür evrimsel değişimlerden geçtiklerini anlayabiliriz. Benzer şekilde Lenski'nin deneyinde de dondurulmuş bakteriler sayesinde fosil kaydı alınabilmektedir. Tıpkı bir canlı türünün evrimindeki her bir nesilde her bir canlının fosilinin bulunmasının imkansız olması gibi. E coli deneyinde de her bir nesildeki her bir bakterinin örneklenmesi imkansızdır. İşte bu nedenle belirli aralıklarla bakteriler dondurulmuş ve bu sayede bir nevi fosil kaydı oluşturulmuştur. Deney onlarca yıl ve on binlerce nesil boyunca sürdüğü için bu fosil kayıtları geçmişe dönük bilgiler edinmek açısından büyük öneme sahiptir. Tıpkı gerçekte fosillerin bize geçmişe dair çok kritik bilgiler veriyor olması gibi. Richard Lenski'nin hala devam etmekte olan uzun dönem evrim deneyi. Lenski, başlangıçta aynı popülasyona ait E coli bakterilerinden alıp bunları on iki gruba ayırmıştır. Böylece birbiriyle başlangıçta hemen hemen aynı on iki farklı bakteri popülasyonu elde edilmiştir. Deneyin en temel amacı evrimsel biyolojinin kalbinde yer alan birkaç sorunun cevaplandırılmasıdır. Örneğin Lenski, mutasyonlar ve seçilim baskısı etkisi altında canlıların nasıl değiştiğini gözlemek istemektedir. Evrimin hızının zamana bağlı olarak nasıl değiştiğini ortaya çıkarmayı hedeflemektedir. Birebir aynı ortamda bulunan canlıların geçirdikleri değişimlerin tekrar edilip edilemeyeceğini göstermektedir. Son olarak evrimsel süreçte fiziksel özellikler ile genetik altyapı arasındaki ilişkiyi daha net bir şekilde açığa çıkarabilmektedir. E coli bakterileri eşeysiz olarak üreyen bakterilerdir. Dolayısıyla cinsel seçilim gibi evrim mekanizmalarının etkisi bu deneyde göz ardı edilebilmiştir.
Deney yirmi dört Şubat bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde başladı. Lenski bu on iki farklı bakteri grubunu alarak sürekli çoğalmalarına izin verdi. Her bir grubu minimal büyüme oranında tutmaya başladı. Minimal büyüme olayı bir canlının yaşaması için gereken minimum koşulları belirtir. Her yeni günde büyüyen popülasyonun yüzde birlik kısmını yeni bir kap içerisine aldı. Bu işlem her yapıldığında bakteri soyları ortalamada altı nokta altmış dört nesil atlamış oluyordu. E hani bu bakteriler yirmi dakikada bir nesil atlıyordu? Bir günde neden yaklaşık altı nesil atlayabildi? Çünkü hatırlayacak olursanız E coli bakterisinin yirmi dakikada bir nesil atlayabilmesi için iyi şartların sağlanması gerekmektedir. Fakat Lenski bu canlılar üzerinde hayatta kalma baskısı yaratmak adına olabilecek en kötü ama yine de hayatta kalabilecek şartları sağladı. Bu nedenle canlıların üreme hızı da ciddi anlamda düştü. Lenski, evrimsel geçmişi inceleyebilmek için fosil kayıtlara sahip olmalıydı. Bunun için bu şekilde her gün nesilleri kaydederken beş yüz nesilde bir elde ettiği son nesilden birkaç üyeyi dondurdu ve böylece tıpkı fosillerde olduğu gibi kesintili ama sürekli bir kayıt elde edebilmeyi başardı. Dondurulan E. coli'ler istenildiği zaman tekrar çözülerek yaşamlarına devam ettirilebilmektedir. Bu da bakterilerde meydana gelen değişimleri incelemek için iyi bir fırsattır. Lenski sürekli olarak bakterilerin ortalama başarısını takip etti ve nesillerden aldığı örnekler üzerinde ek deneyler yaptı. Ancak ana nesle asla dokunmadı ve bir evrimsel süreç şeklinde takip etti, kaydetti. Şubat iki bin on tarihine gelindiğinde bakteriler elli bin nesil atladı. Ekim iki bin on ikide elli altı bin küsür nesil, Nisan iki bin on dörtte ise altmış bininci nesili geçtiler ve halen bölünmeye devam ediyorlar. Bu sayı matematiksel evrim açısından çok önemlidir. Çünkü bu miktar istatistiki olarak E. coli genomunda bulunan her bir nükleotitin geçirebilecekleri mutasyonları birden fazla geçirebileceği kadar yeterli süre demektir. İlk otuz bin nesilde bile on iki soy hattının her biri milyarlarca mutasyona uğramıştır. Sitrat kullanabilen bakterilerin sadece mutasyonlarla şans eseri ortaya çıkması çok ama çok zordur. Bu durum bize göstermektedir ki mutasyonların yarattığı çeşitlilik içerisinden ancak ve ancak uyumlu olanlar seçilecek ve eğer ki bu uyumlu olanlar oksijenli ortamda sitratı sindirebiliyorlarsa gerçekten de oksijenli ortamda sitrat sindirimi avantaj sağladığı için bu özellik evrimleşmiş olacaktır. Yani bakterilerin yeterince sayıda mutasyon geçirmiş olmaları sonucun gücünü arttırmaktadır. Deney herkesin görebileceği gibi yirmi sekiz seneden beridir devam etmekte. Bu sürede pek çok bilimsel devrim yaşandı. İnternet insanların yaşamına tam olarak girmeyi başardı. Televizyonlar, radyolar, arabalar gelişti, uzaya defalarca mekik gönderildi. Ancak bunların yanında çok ilginç bir olay daha cereyan etti. Evrim laboratuvarda insanların kendi gözleriyle bir kez daha gözlendi.
Evrim bir anda varoluşu savunur. Yanlış. Evrim anlık değil, tam tersine bir süreçtir. Evren sürekli değişmektedir. Değişmeyen hiçbir şey yoktur. Tüm canlılar da evren ile beraber değişmektedir ve bu değişim bir süreçle yaşanmaktadır. Doğada hiçbir karmaşık yapı son haliyle bir anda öylece hiçlik içerisinden var olmamıştır. Mutlaka basit bir başlangıçtan başlanır ve evrimsel süreç içerisinde çeşitlilik ve seçilim mekanizmalarıyla karmaşık yapılara kademeli olarak ulaşılır. Evrim tesadüftür. Yanlış. Şans ve tesadüf canlıların evriminde rol oynar. Ama bunun dışında çok daha fazla faktör vardır. Bazı çeşitlilik mekanizmaları canlılara avantajlı veya dezavantajlı nitelikler kazandırır. Avantajlı nitelik kazanan canlılar ortama daha iyi uyum sağlar ve hayatta kalabilir. Dezavantaj niteliği kazananlar ise yok olur. Bu şans değildir. Örneğin ilaçlanan bir mutfakta bu ilaca karşı bağışıklık geliştiren böceklerin hayatta kalıp türlerinin devam etmesi ve diğerlerinin yok olması doğal seçilime kusursuz bir örnektir. Doğada şanslı olan ya da güçlü olan değil, daha iyi uyum sağlayan kazanır. Bir taş bırakıldığı zaman yere düşmesi şans değil, doğa kanunudur. Aynı şekilde bir grup canlıyı bir ortama bırakırsanız hangilerinin hayatta kalacağını şans değil, doğal seçilim kanunu belirler. Evrim için milyonlarca yıl gerekir. Yanlış. Evrim için birden fazla nesil gerekir. Şayet canlı türünün nesli oldukça kısa ise evrim makro düzeyde de oldukça rahat gözlemlenebilir. Tabii evrim için gerekli laboratuvar çalışmalarının yapılmış olması gereklidir. Lenski ve Endler deneylerinde kullanılan canlıların nesli oldukça kısa süreli olduğundan, her değişen nesil ile birlikte varyasyon ve genetik aktarım arttığından evrim yıllar içerisinde gözlemlenebilmiştir. Tüm mutasyonlar zararlıdır. Yanlış. Mutasyonların çok büyük bir kısmı nötr mutasyonlardır. Geriye kalan kısım zararlıdır. Zararlı mutasyon miktarı türden türe değişir. Nötr ya da nötre yakın faydalı mutasyonlar uzun sürede kademeli etki göstererek türe fayda sağlayabilir. Geriye kalan ve ani değişimler yaratabilen daha az sayıdaki mutasyonların büyük bir kısmı zararlıdır. Nötr mutasyonlar çevrenin değişimi ve başka mutasyonların etkisiyle olumlu veya olumsuz etki yaratabilir. Bu mutasyonlar için bir süreç yaratır ve etkisini sürece yayar. Bu durumda da sıçramalı bir değişim yerine kademeli ve canlının adapte olabileceği bir süreçte değişim gözlenir. Bu da mutasyonların zararlı etkilerini hiçe ya da çok aza indirgemektedir.
Ara geçiş formları yoktur. Yanlış. Ara geçiş formu, değişen türlerin değişme aşamalarının örneğidir. Burada sözü Richard Dawkins'e bırakalım. Bu insanların ara form olmadığını düşünmesinin nedeni, ara formun neye benzeyeceğiyle ilgili çok garip bir fikre sahip olmalarından kaynaklanıyor. Bebek bir timsah ile yer sincabını gösterip, timsahlarla sincaplar arasında bir ara geçiş formu yoktur diyorlar. İyi de niye sincapla timsah arasında ara form olsun ki? Sanıyorlar ki modern bir hayvanı ve diğer bir modern hayvanı alacaksınız ve bir çeşit ikisinin ortasını bulacaksınız. Aslında ara geçiş formu diye bir şey yoktur. Çünkü bulacağınız her fosil bir şeyle başka bir şey arasındaki bir şey olacaktır zaten. Yani her canlı zaten geçiş formu olmaya mahkumdur. Örneğin ileride insanlar başlı başına farklı bir tür haline gelince, günümüz insanı ile ilerideki olacak olan insan arasındaki geçiş formu bu bahsi geçen iki ana tür arası dönemde yaşayan canlılar olacaklardır. Yani yaşayan ve yaşamış her canlı bir geçiş formudur. Sadece referans tür olarak kabul ettiğimiz aralıklarda ara geçiş formundan bahsedebiliriz. Ara geçiş form fosillerinin sayılarının az olması oldukça normal bir durumdur. Zira yaşamış ve yaşamakta olan milyonlarca canlı türünden geriye nispeten çok az sayıda fosil kalmıştır. Geriye kalan bu fosillerin ancak çok az bir kısmı iki tür arasındaki geçişi kanıtlayan üçüncü bir türün fosilidir. Bu fosillerden bazı örnekler. Archaeopteryx, dinozorlardan kuşlara geçiş formlarından birisidir. Odontochelys semitestacea, balıktan kaplumbağaya geçiş formlarından birisidir. Tiktaalik roseae, balıklarla kara canlıları arasındaki geçiş formlarından birisidir. Karaya çıkıp yürüyebilen, bilinen ilk deniz canlısıdır. Panderichthys, balıklarla kara canlıları arasındaki geçiş formlarından bir diğeri. Ambulocetus, yürüyen balina olarak da bilinen balina evrimine dair geçiş formlarından biridir. Evrim hayatın ta kendisidir. Doğal seçilim, adaptasyon, mutasyon, modifikasyon hayattaki bazı duraklardır. Ve bu videoda ne kadar ayrıntı anlatmak istesek de gerek sürekli yeni bulguların ortaya çıkması, gerek evrimin derinliği ve ele alınabilecek konunun ucu bucağı olmamasından dolayı diğerlerine nispeten daha çok fark edilmesi gerektiğine inandığımız bilgiler yer aldı. Bilimle kalıp her zaman sorgulayın. Unutmayın, sizi insan yapan şey sorgulamaktır.